Evet, kırk sekizinci denemedeyiz. Birinci soru. E, demiş ki bu parçada numaralanmış yerlerin hangi ikisine aynı noktalama işareti getirilmelidir demiş. Noktalama sorularında daima cümlelerin bütünlüğünü görmeye çalışacağız. Her zaman oturduğum bankı işgüzarın biri biraz ötede başka bir yere taşımış. Burada ya nokta koyuyoruz. Cümle bitiyor, yeni bir cümle başlıyor sonrasında. E, mülkiyetini edinme hakkımız olmayan kamusal bir nesne bank. Bu da bir cümledir. Devrik bir cümledir. E, kurallısı bank özne burada. Bank mülkiyetini edinme hakkımız olmayan kamusal bir nesnedir şeklinde. Bu bir cümledir ama ikinci cümle küçük harfle e, devam etmiş. O yüzden burada virgül olmalıdır. Yani virgül veya noktalı virgül oluyor bunlarda ama kendi içinde başka virgül göremiyorum. Onu alıp evinize götüremezsiniz elbette. Buraya da nokta koymalıyız. Yani bir ve üç burada noktadır. Sonrasında peki istediğiniz yere taşıyabilir misiniz? Hele de kuşların sürekli pislediği şu ağacın altına. Şimdi burada da iki cümle var. Şöyle görüyorsunuz. İki cümle var burada. Birinci cümle bir soru cümlesi. Bunun sonuna soru işareti koyabilir miyiz buraya soru işareti dört nolu yere? Hayır. Çünkü ikinci cümleye küçük harfle devam edilmiştir. O zaman buraya ya virgül ya veya noktalı virgül koyacağız. E, bakıyoruz cümlelerin kendi içinde virgül var mı? Evet, şu peki'den sonra bir virgül konduğuna göre artık iki cümleye ayırmakta noktalı virgül koymalıyız. Yani dört nolu yere noktalı virgül koymalıyız. Hele de kuşların sürekli pislediği şu ağacın altına taşıyabilir misiniz? Yüklem söylenmemiştir. beş nolu yere de üç nokta koymalıyız. Bu yüzden yanıtımız Adana'dır. İkinci soru. Kıyı sözcüğü aşağıdakilerin hangisinde ad olarak kullanılmıştır? Bu tip sözcükler hani ad olabilir veya sıfat olabilir genellikle. Kıyı bölgeler dediğimde nasıl bölgeler, hangi bölgeler? Kıyı bölgeler. Bu sıfattır. Akdeniz kıyıları bu isim tamlaması kurduğuna göre buradaki kıyı addır. Kıyı şehirleri, burada kıyı şehirler değildir. Kıyı şehirleri demiştir. Yani bu X Y'si biçiminde birincisi ek almamış, ikincisi ek almış bir tamlamadır. Bu da addır. Kıyıda köşede zaten ek almış burada. Bu da addır. Çocuk bankın kıyısına yine bir belirtili isim tamlamasında ikinci sözcük tamlanan olmuştur. Bu da addır. Bu yüzden yanıt Adana'dır. Üçüncü soru hangisinde soru anlamı zarfla sağlanmıştır? Soru zarfları kısaca söylersek cümledeki nasıl, ne zaman, ne kadar ve niçin. Ayrıca niçin anlamına gelen bütün sorular. Bunlar soru zarflarıdır. Bu soru karşısındaki telaşınız neden kaynaklanıyor? Buradaki bakın bu niçin anlamında değildir. Neyden kaynaklanıyor anlamındadır. Bu soru zamiridir. Yani bu neden sorusuna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Neden sorusu eğer niçin anlamına mı geliyor, neyden anlamına mı geliyor? Niçin anlamına gelirse soru zarfı.
Neyden anlamına gelirse soru zamiri. Yani şöyle göstereyim. Neyden anlamına gelirse soru zamiri. Bu e, soru zamiridir bu yüzden. Buradan karşıya kaç dakikada yüzersin? Bu soru sıfatıdır. Kaç sorusu kendisinden sonraki bir isme yönelik olduğunda soru sıfatıdır. Parayı hesaba hangi gerekçeyle yatırdınız? Hangi gerekçe, hangi sorusu da bir soru sıfatıdır. Ne zaman döneceğimizi biliyor musunuz? Şimdi buradaki bu ne zaman soru zarfıdır. Ancak iki tane olduğu zaman sondakine bakacağız. Burada mı var. Mı, mı soru edatı olacaktır. Cevabımı verdiğim halde niye ısrar ediyorsunuz? Niçin ısrar ediyorsunuz? Bu niçin anlamındadır. Yukarıda da söylediğim gibi niçin anlamına gelen bütün sorular soru zarfıdır. Yanıt Edirne'dir. Dördüncü soru hangisinde olasılık tahmin anlamı vardır? Onlara da söyledim ki sonra alınganlık göstermesinler. Burada amaç anlamı vardır bu cümlede. Bu amaçla söyledim. Öyle kızmış ki kendini toplantıdan dışarı zor atmış. Burada sebep, neden anlamı vardır. Hava o kadar güzel ki bu da sebep anlamıdır. Neden insanlar e, insanın evde durası gelmiyor? Hava çünkü çok güzel. Parası çok ki bu eve o kadar para vermiş. Parası çok olmalı ki bu bir tahmin, olasılık anlamıdır. Bu acelecilikle gözden kaçırmış olması o kadar normal ki demiş. Burada da devamı okuyucuya bırakılmış e, olan cümleyi göstermek için ki kullanılmıştır. Yani hepsi aslında bunların ki ile ilgilidir. Yani aslında ki bağlacının kullanıldığı yerlerle alakalı bir soru. Ve dört nolu cümlede burada e, olasılık tahmin anlamı vardır. Yanıt o yüzden Denizli'dir. beş. E, bu dizelerde aşağıdaki ses olaylarından hangisi vardır? Senden başka e, küsülecek kimse mi kaldı ardında? Bir ben varım, bir de küskün bu tenha. Bir kere burada kolay olarak görülecek iki şey benim dikkatimi çekti hemen. Küskün sözcüğü. Küsmekten küskündür. Bu sertleşme yani benzeşmedir. Tekrar söyleyelim. Küsmekten gın gin eki gelmiştir. Sertleşmiştir. Kın, kin, kün şeklinde gelmiştir. Buna sertleşme diyoruz, benzeşme. Diğeri de ardında derken art, art sözcüğü T ile yazılır. Yumuşama olmuştur burada. Yani ünsüz benzeşmesi ve ünsüz yumuşaması vardır. Başka yerlerde var mı? Mesela şuradaki başka sözcüğü de e, sertleşme olarak değerlendirilir. Bunun dışında bir şey var mı diye bakıyorum. Yok. Yanıt Bursa. Altıncı soru hangisinde basit zamanlı ve birleşik zamanlı eylemler birlikte kullanılmıştır? Biliyorsunuz basit zaman tek kip, birleşik zaman çift kip. Yağmur yağarsa diye eylemleri gösteriyorum. Yağmur yağarsa diye düşünüp yanıma şemsiye almıştım. Yağarsa, yağarsa, yağmak biliyorsunuz mekmak getirdiğimiz yere kadar gidiyoruz. Yağarsa geniş zamanın koşulu çift kip burada. Şöyle göstereyim. Almıştım, almak, mıştım, çift kip. Öğrenilen geçmiş zaman hikayesi çift kip. Bu değil. Bize biri basit, biri bileşik zamanlı olacak. Şiirlerini okumasam sözlerine inanacaktım neredeyse.
Burada okumasam, okumak, olumsuzluk ve tek kip var. Dilek koşulu var sadece. İnanacaktım, inanmak, gelecek zamanın hikayesi çift kiplidir. O yüzden burada hem basit zamanlı hem birleşik zamanlı eylem kullanılmıştır. C'de düz yolda yürüyemiyorsun. Burada yürüyememek eylemi bu. Yürüyebilmenin olumsuzu. Şuraya kadar aslında kipler başlamıyor. Yorsun. Tek kiplidir bu. Tek kipli. Bu bataklıkta nasıl ilerleyeceğiz? İlerlemek, kaynaştırma harfi, sonra tek kip var yine. İkisi de basit zamanlı. Kendini ifade etmekten çekinme. Çekinme bu e, emir kipi, basit zamanlı. Eminim onları etkileyeceksin. Etkilemek, ecek, gelecek zaman. Bu da kişi eki, tek kipli. İkisi de basit zamanlı. Yaşına hürmet ettim, hürmet etmek. Burada yani eylemin bileşik olması, hürmet etmek bileşik eylem. Bize sorulan bu değil. Bize kipler soruluyor. Bunları, bunları da karıştırıyoruz. Dikkat edelim. Tek kipli hürmet etmek, sonra görülen geçmiş zaman. Şansını daha fazla zorlama. Zorlama bu da emir kipidir. Bu da tek kiplidir. O yüzden yanıt Bursa'dır. Yedinci soruda bir bilgi verilmiş. Eksiltili soru cümlelerinin sonuna soru işaretli iki nokta konmalıdır. Soru işaretli iki nokta. Hem eksiltili yani yüklemi olmayan hem de e, soru cümlesi olacak. O zaman ne diyor? Şöyle bir işaret koymalıyız diyor. Şu ne için? Eksiltili olduğunu göstermek için. Bu ne için? Bu da soru olduğunu göstermek için. Hangi ikisine bu konmalıdır? Sete ayağınızı bastığınız an o üç ayaklı araç bütün idareyi eline alır. Ardı ardına büyük sorunlar çıkar. Kamera nereye konulacak? Şimdi mesela bu yüklemi olan bir cümle, eksiltili değil. O yüzden buraya soru işareti konacak sadece. Yukarıda mı aşağıda mı olsun? Burada da öyle. Yüklemi vardır bunun. Bu da soru işaretidir. Yakında mı uzakta mı olsun? Burada yüklem söylenmemiştir. Ee, aynı zamanda soru cümlesidir. O yüzden bunu koyabiliriz. Kaydırma arabasında mı yerde mi olsun? Yine burada da aynı şekilde bu işareti koyabiliriz. otuz beşlik yeterli mi yoksa geri çekilip elliliği mi kullanmalı? Burada da yüklemler vardır. Sadece soru işareti. Bu durumda üç ve dört nolu cümlelerde e, soru işaretli iki nokta veya soru işaretli üç nokta demek daha mı doğru? O işareti koymalıyız. sekizinci soru hangisinde büyük harflerin kullanımı ile ilgili bir yazım yanlışı yapılmıştır? Merkür, Güneş sistemindeki en küçük ve Güneş'e en yakın gezegendir. Evet, burada gökyüzüyle, uzayla ilgili, astronomiyle ilgili terimler, gezegen adları, yıldız adları, bunlar büyük harfle yazılır. Bu doğrudur. Burada bir yazım yanlışı yok. Bilimsel adı Polaris olan kutup yıldızı, yine doğru bunlar. Türkler yıldızına Türkler demir kazık demişlerdir. Evet, bunlar da doğru. Şunların büyük yazılması da doğru. Gökyüzünü seksen sekiz parçaya bölen takım yıldızların adlarını, hayır bu küçük harfle yazılmalıdır. Takım yıldızlı, bakın altta mesela var Orion takım yıldızı derken Ee, özel bir takım yıldızı olduğunda büyük harf kullanıyoruz. Ama takım yıldızların adlarını dediğimizde küçük harfle yazıyoruz. Yani bu şöyledir. Yani çocuk ileride Cumhurbaşkanı olacağını söylüyor derken Cumhurbaşkanı C küçük yazarız mesela. Ama Cumhurbaşkanı işte bilmem kim, adını söylemeyelim. Cumhurbaşkanı işte Ahmet dediğimizde orada şeydir yani büyük harfle yazılır. Dolayısıyla bu yanlıştır, bu küçük harfle olmalıdır. E, adlarını gene eski Yunanlar, bu da doğru. E, yani ama takım yıldız yanlış. Orion takım yıldızı, evet bu doğru demiştik. Türkiye'nin büyük yazılması doğru. Yer yuvarlağının eksenine dik olarak geçtiği ve yer yuvarını iki eşit parçaya böldüğü varsayılan çembere ekvator denir. Ekvator da yine bir terimdir. Terim olduğu için değil ama özel bir isimdir. Bu nedenle büyük harfle yazılır. Yanıt Ceyhan. Bu arada e, ekvator diye hem şey var, ülke var. Tabii ki o ülke, ülke adı olunca zaten büyük. E, bu coğrafi yani işte yer, yeryüzünün ortasından, gezegenimizin ortasından geçtiği varsayılan çizgi anlamında olunca da büyük. Bir de e, bir ölçü birimi olarak ekvator diye bir şey var. O küçük harflidir. Onu da söylemiş olalım. dokuz. Hangisinde yardımcı eylemle oluşmuş birleşik eylem yoktur? Yardımcı eylem olarak biliyorsunuz olmak, etmek, kılmak, eylemek kullanılıyor. Bunlara bakacağız. Geç fark ettim taşın sert olduğunu. Üzgünüm sizi böyle bir günde rahatsız ettik. Çok istiyordum ama gelmek nasip olmadı. Hep olmak etmekle olanlara dikkat ediyorum. Doktorlar hastalığına kesin bir tanı koyamadı. Bakın mesela burada olmak, etmek, kılmak, eylemekle ilgili bir şey değil. Adam bizi soru sorup pişman etti. Evet, bu A, B, C ve E'dekiler olmak etmekle oluşan birleşik eylemlerdir. Tanı koymak diye böyle insanın aklına öyle geliyor ama e, değildir. E, bu e, burada bileşik eylem olarak, yardımcı eylemle oluşan bileşik eylem olarak alınamaz bu. Dolayısıyla e, bunu Denizli olarak işaretleriz. Peki nedir dersek, burada e, tanı koymak diye bileşik eylem olarak alırız bunu ama bu olmak, etmek, kılmak, eylemek dışında fiillerle oluşanları e, yardımcı eylemle oluşan bileşik eylem grubuna almayız. Peki nereye alırız? Anlamca kaynaşmış bileşik eylem grubuna alırız. O yüzden burada yanıt Denizli'dir. on. onuncu soru. Bir çevirmen demiş, üç nokta demiş. Bu ifade aşağıdakilerden hangisiyle sürdürülürse ögeleri özne, belirtili nesne, dolaylı tümleç, yüklem biçiminde olan bir cümle oluşur. Bakalım, bir çevirmen çevirdiği metne sadık kalmalıdır. Kim? Bir çevirmen neye? Çevirdiği metne. Özne, dolaylı tümleç, sadık kalmalıdır. Bu sadık kalmak bileşik eylemdir. Yani burada özne, dolaylı tümleç ve yüklem sıralaması oluşur. Bir çevirmen çevirdiği kitabın konusuna da hakim olmalıdır. Hakim olmalıdır. Yüklem kim? Bir çevirmen. Özne neye? Çevirdiği kitabın konusuna da dolaylı tümleç, özne dolaylı tümleç, yüklem burada da.
Nesne arıyoruz değil mi bir de? Ee, bir çevirmen çevirdiği yazarı iyi tanımalıdır. Tanımalıdır yüklem. Kim? Bir çevirmen, özne. Neyi, kimi tanımalıdır? Çevirdiği yazarı. Bu da nesne. Nasıl tanımalıdır? İyi tanımalıdır. Bu da zarf tümleci. Aradığımız bu da değil. Bir çevirmen kendini kitabın yazarı olarak görmemelidir. Ee, görmemelidir. Yüklem kim? Bir çevirmen özne. Özne. Kimi? Kendini nesne. Nasıl görmemelidir? Kitabın yazarı olarak. Bu da zarf tümleci. Bu da değil aradığımız şey. Bir çevirmen işini şova dönüştürmemelidir. Dönüştürmemelidir yüklem. Kim? Bir çevirmen özne. Neyi? İşini nesne. Neye dönüştürmemelidir? Şova, dolaylı tümleç. Özne, nesne, dolaylı tümleç arıyoruz. Yanıt Edirne.